Kamuya ait binalar, dükkanlar, araziler satıldı, kiralandı, devredildi. Ama bir farkla, ne piyasa değerine ne de kamu yararına. Tamamı yandaşlara gitti. iki bin on dokuz öncesi tüm taşınmaz satış, kiralama ve tahsis işlemleri incelendi. Kamu binalarının yok değerine satıldığı, özel mülklerin onlarca katına İ B B tarafından satın alındığı ortaya çıktı. Savrulan milyonlara resmi soruşturma talep edildi ama yanıt bile gelmedi. Hepsi halkın parasıyla. Bir emlak hilesi değil, kamu malının sistematik tahsisi. Mega Venezia projesinde Kiptaş'a ait lüks dubleks yarı fiyata AK Partili vekile verildi. Loca mahaldeki dükkanlar yok fiyata el değiştirdi. Bedelinin yüzde onunu ödeyene tapu verildi. Galata Köprüsü altındaki iş yerlerinden, Avcılar'daki dev Luna Park'tan yıllarca kira alınmadı. Elektrik, su, doğalgazını bile belediye kasasından ödediler. Sadece konut değil, arsa satışları da rantla yürüdü. Başakşehir'de, Fatih'te piyasa değerinin onlarca katına tanıdıklardan arsalar. Vakıfların kullanılmayacak durumda olan binaları halkın parasıyla satın alındı. Alsat yapan iş adamlarını zengin ettiler. İstanbul mülkünün AK Parti döneminde yıllarca bir zümrenin servetine nasıl dönüştürüldüğünü duy Türkiye.